Dini hayatımızda teberrük diye bir kavram da kullanılır. Caiz mi değil mi? Bazıları bidat gibi değerlendirir ama Bediüzzaman kendi hayatında teberrüke yer vermiş. Mesela Mevlana Halid'in cübbesi yüz yirmi yaşında tabiri caizse Bediüzzaman'a Asiye Hanım vasıtasıyla intikal ediyor. Bununla alakalı talebelerine Bediüzzaman şöyle yazıyor. yüz yirmi yaşında bulunan Mevlana Halid'in Kuddise Sirruhu cübbesini size bir gün göndereceğim. O zat onu bana giydirdiği gibi ben de onun namına sizin her birinize teberrüken giydirmek için hangi vakit isterseniz göndereceğim. Mevlana Halid çok büyük bir alim ve Nakşi tarikatının da önde gelen zatlarından birisi, Halidi kolunun kurucusu. Çok büyük hizmetleri olmuş. Onun cübbesi bir şekilde yüz yirmi yıl sonra Bediüzzaman'a intikal ediyor. O zat adeta Bediüzzaman'a bunu göndermiş. O da talebelerine de giydireceğini söylüyor. Teberrüken tabirini de kullanıyor. Peki burada ne gibi bir his? Yani herhangi bir cübbeyi giymekle Mevlana Halid'den gelen cübbeyi giymek elbette bir değildir. Bunun Kur'an'da delili var mı? Evet var. Kur'an-ı Kerim'de mesela Talut zamanında, Talut İsrailoğulları içinde bir komutan. Onun komutanlık alameti, liderlik alameti kutsal emanetlerin ona ulaşması olacak diye ifade ediliyor. Ve bakiyeti Ali Musa ve Ali Harun, yani Hazreti Musa'dan ve onun alinden, Hazreti Harun ve onun alinden intikal eden bir nevi kutsal emanetler. Peki bu kutsal emanetler ne anlam taşıyacak? Bir nevi şunun gibi, diyelim herhangi bir tesbihimiz var. Bu söz gelimi elli liralık bir tesbih olsun. Ama bu tesbih eğer bize Sultan Abdülhamit'ten intikal ederek, yani diyelim dedemizin dedesine o vermiş, ondan e, intikal ede ede bize kadar gelmiş. Artık o herhangi bir tesbih değildir. O Sultan Abdülhamid'in hatırasını taşımaktadır. O koca sultanın. Böyle olunca biz ona elli liralık bir tesbih nazarıyla bakmayız. Önemli bir hatıra olarak bakarız. Teberrükte de böyle bir mana var. Dolayısıyla teberrükün dinen herhangi bir mahsuru yok. İnsanda daha ulvi, kutsi duyguların harekete geçmesine bir vesiledir.
Teberrük konusundan meselenin farklı bir yönüne geçmek istiyorum. O da şu: divan edebiyatını bilenler bilirler ki divan edebiyatında meyhane, meyhaneci, içki, içkiden sarhoş olmak, bu gibi mazmunlar dikkat çekici boyutta kullanılıyor. E bunların sembolik anlamları var. İşte meyhaneye gitmek, dergaha gitmek, e, meyhaneci, şeyh, e, etrafta hizmet edenler, o dergahın e, işte hizmet eden elemanları, şeyhin sunduğu içkiden içmek, e, böyle feyiz almak anlamında. Bunlar sembolik anlatım. Divan edebiyatında var. Bediüzzaman da eski eserlerinden birinde Muhakematta benzeri bir üslubu kullanmış. Demiş ki, üslubu anlatırken bunu söylüyor. Eğer iştahın açılmasıyla üslup denilen hakikatin şişesindeki zülal-i mana nasıl kendine muvafık ve nasıl imtizaç etmesini seyretmek ve o zülali içmeye iştihan varsa meyhaneye git ve de. Ey meyhaneci, kelam-ı beli nedir? Yani beli kelam nedir? Bunu meyhaneciye sor. Elbette onun sanatı onu şöyle söylettirecek. Kelam-ı beli, ilim denilen çömleklerde pişirilen ve hikmet denilen büyük küplerde duran ve fehim denilen süzgeç ile süzülen ab-ı hayat gibi bir manayı zürafa denilen, yani zarif kişiler denilen sakiler, onu sunan kişiler döndürüp efkar içer, fikirler içer, esrarda, insanın iç dünyasında, sır dünyasında temeşşi etmekle böyle yayılarak hissiyatı ihtizaza getiren kelamdır. Burada üslubu beyan aynıyla insan, buna dikkat çekiyor. Hani demişler ya, ağzınızı her açışta başkaları oradan içinizi seyreder. İşte biz fıtri bir kelamı dinlediğimizde sahibinin iç dünyasına uzanabiliriz. İşte bu manada bir meyhaneciye de kelam-ı beli nedir diye sorulsa o kendi sanatıyla buna cevap verecek. Diyecek ki kelam-ı beli, ilim denilen çömleklerde pişirilen, hikmet denilen büyük küplerde duran ve fehim denilen süzgeç ile süzülen ab-ı hayat gibi bir manayı zarif kişiler denilen sakiler döndürüp fikirler bunu içer ve insanın derununda bu yayılır, hissiyatı da ihtizaza getirir. Böyle bir kelam, kelamı belidir. Burada işin biraz ayrıntılarına inecek olursak, kelam-ı belide ilim vardır. İlim denilen çömleklerde pişirilen.
Yani ilimde pişirme olmalıdır. İnsan onu hazmedebilmelidir. Ve hikmet denilen büyük küplerde duran, yani bir çocuğun bir metni ezberleyip anlatmasıyla büyük bir alimin aynı metni söylemesi aynı değildir. Neden? O yılların bilgisidir ve o bilge insan bunu ifade ederken daha böyle hikmetli olarak, daha kaliteli bir şekilde ifade etmiş olur. Bir de fehim denilen süzgeç ile süzülen, yani diyelim sunulacak içkide tortular da var. Bunların süzülmesi lazım. Ee, biz de herhangi bir manayı ifade ederken aklımıza her geleni söyleyemeyiz. Bazılarının süzülmesi gerekir. Ve sunulacak mana ab-ı hayat gibi olmalı. Muhatabına hayat getirmeli. Ve bu zarif kişiler tarafından sunulmalı. Yani siz bir hakikati ifade ederken çok zarif bir şekilde, itinalı bir şekilde o şekilde sunmalısınız. Yoksa e, diyelim güzel bir içecek al tarzında böyle kaba bir üslupla sunulsa müşteri e, bu böyle sunulmaz der. Oradan çeker gider. Demek ki e, zarif bir şekilde sunulmalı. Bir de söylenen bu kelam e, fikre hitap etmeli. Sadece e, böyle tasvir etmek, hayale hoş görülmek öyle değil. Bu kelamda fikir olmalı. Fikire dayalı olmalı ama insanın kalbine de hitap etmeli. İç dünyasında, derununda böyle yayılmalı, keyif almalı tabiri caizse ve neticede hissiyatı ihtizaza getirmeli. Hani bir insan meyhane tasviriyle ifade edecek olursak içiyor, kendinden geçiyor, çok zevk alıyor. E, kelam da bu manada insana çok ciddi manada bir keyif vermeli. Yani burada tabii üslup, bir meyhane üslubuyla bu anlatıldı. Ama anlatılan şey son derece önemli ve son derece belih. E, bu da bir anlatım tarzı. Evet, Bediüzzaman Kur'an hakikatlerini anlatmış, tasavvufla alakalı hakikatleri anlatmış, e, dinin usulüyle alakalı nice hakikatleri anlatmış. Ama belagatı anlatırken de belki divan edebiyatına da atfen bu şekilde anlatmakta bir beis görmemiş. Dolayısıyla burada zahire takılıp kalmak değil, bunun maverasında bununla anlatılan inceliklere dikkat etmek gerekiyor. Yani kelam-ı belide ilim olacak ve yılların bilgisi olacak, daha kaliteli hale gelecek bu şekilde ve her e, hatıra gelen söylenmeyecek, süzülerek söylenecek ve anlatılan faydalı olacak, ab-ı hayat gibi bir hakikat olacak, zarif bir şekilde sunulacak, insanın hem fikrine hitap edecek hem de hislerine böyle hitap edecek, fayda verecek.
Demek ki bunun da yine yeri var ve insanın bu gibi hakikatlere de ihtiyacı bulunmakta.